Evet, tekrar bir aradayız. Evet, e, Hasan Bey, Serhan Bey. Buca'daki gençler neler yapıyor? Onlar için böyle bir e, spor tesisleri alanlar var mı? Şimdi maalesef bir uyuşturucuyla, e, uyuşturucu illetiyle karşı karşıya bu gençlik.
Serhan Başkanım.
E, bununla ilgili yapılması gerekenler neler vaat ediyorsunuz başkanım?
Tabii ki. Şimdi her sokak kenarında e, bonzai veya kristal dediğimiz e, sentetik uyuşturucu maddeleri içen gençlerle her gün e, karşılaşıyoruz.
Hı hı.
E, bu konuyla alakalı devletimizin vermiş olduğu destek e, çok da yeterli değil. Neden derseniz ki tabii ki devletimiz Allah zeval vermesin.
Tamam.
E, şöyle de söz konusu. E, on kişilik bir grubu alıyorlar, grup grup alıyorlar. İşte anlatıyorlar. E, ondan sonra salıyorlar.
Hı hı.
Takibi yok. Evine e, rutin olarak kontrole gidilmiyor.
Hı hı.
Her mahallede AMATEM servislerinin açılması lazım.
Hı hı.
Yani bunları tabii denetlemeleri lazım. Bu gençler uyuşturucu mesela hangi mahallede daha çok uyuşturucu satışı var? Mesela Buca Gediz. Gediz'in bir an önce kentsele girip o insanları ayrı ayrı yerlere dağıtmak gerekiyor. E bununla alakalı Kadife Kale'de yaşamış olduğumuz örnekler mesela.
Hı hı.
İzmir'in Kadife Kalesi çok meşhurdu.
Hı hı.
Kuruçay Tenekeli sokakları çok meşhurdu.
Ama her şeyden öte başkanım şuna değinmek lazım. Sayın Başkan Vekilim, e, içenlerden ziyade bunu bu hale düşürenler kim?
Tabii.
Temin edenler mesela, dağıtanlar.
Teminden de ziyade neden?
Bu gençlerimiz neden uyuşturucuya gidiyor?
Bu gençler bir şey bir sebepten içiyor. Ben çoğunu biz Ar-Ge çalışmasında e, nereden baksanız iki yüz üç yüze yakın kayıt aldık. Her içenle konuştuk. Sayfa sayfa elimizde var. Hepsini sadece sorduk neden içiyorsun yazdık. Sorduk neden içiyorsun yazdık.
Hı hı.
Alınan sonuçlarda yetersiz eğitim, yetersiz maddi imkan, ana baba ayrı, yetim. Ya bakın ben bir kız çocuğunu e, bir ortamdan çıkartmak için iki ayımı verdim.
Kolay para
Çok üzüldüm. Bir gördüm ya abicim sizin ne işiniz var bu ortamlarda? Herkes içmiş zombi gibi olmuş, üstüme geliyorlar. Dedim ben çıkartacağım, olmaz. Daha kaç yaşındasın ya? Affedersiniz, çok özür dilerim. Hepsi benim bacım, bacımdır yani, kardeşim. Dansöz gibi oynatıyorlar ortada. Hii, daha on beş on altı yaşında. Bakın
Ne kadar acı.
maalesef.
ben burada e, Sayın Emniyetimize de suç bulmuyorum. Onlar yemin olun elinden gelenin çok fazlasını yapıyor. Ben görüyorum. Ama bazı yerlerde yetersizlik var. Eski mahalle abileri olurdu.
Hı hı. Doğru.
Elini masaya koydu mu Buca'da çok ünlüydü bu. Buca'da bir tane saygısızlık yapsın bu mahalle insanları. Kimse kimseyle muhatap olmazdı.
Evet. Vardı.
Mahalle büyükleri vardı sadece.
Evet. Sayılır, sevilir.
Mahalle büyüğüne senin şu dairende şu kişi şu hata yapmış değil mi? İş bitti. Bana onu karşıma getirin.
Doğru.
Bizdeki en büyük zaten kötülük mahalle büyüklerimizi aradan kaldırmak oldu.
Doğru.
Mahalle kültürünü bitirdin sen ya.
Ya onlar mafya değildi ki. Onlar oranın abisiydi.
Ma bakın
Evet.
Kabadayıydı.
mafya
Evet.
Ayrı bir olay.
alemi biz kabul etmiyoruz.
Evet. Evet.
Onlar gerçekten bir kabadayıydı.
Kabadayıydı. Evet.
Gerçekten bir abiydi, gerçekten bir babaydı.
Evet. Vurducu kırdıcı değil.
Tabii.
Bilakis oradaki herkesin babacan e, abisiydi dediğin gibi.
Ben şunu gördüm. İki tane yetim çocuğu aldı, banyo yaptırdı, yemeğini yedirdi. Bu dedi oda sizin konaklayacağınız yer burası dedi. Bunlar hep bizim yaşlı amcalarımız, büyüklerimiz, annelerimiz, babamızdı.
Tabii.
Yetimlere sahip çıkardı. Şimdi yetim gördüğün çocuğunu kendi yanından çekiyor. Gel buna sakın arkadaşlık etme. Neden? Biz bu duruma bizi kim düşürdü, biz bunu bulacağız.
Sahipsiz.
Ne güzel. Ama o terbiyeden geldiğiniz belli.
Çok şükür elhamdülillah.
Çok şükür, çok şükür.
Ne mutlu.
Babalarımızdan Allah razı olsun.
Evet.
Bize bu edeb, edebi öğrettiyse Allah bin kere onlardan razı olsun.
Çok güzel.
Annelerimizden, babalarımızdan.
Evet.
Ne diyelim yani?
Evet. Biraz önce zabıtaları işledik. Zabıta, Buca'daki zabıtalarımız.
Evet.
Bununla ilgili bir söyleyeceğiniz var galiba.
Aslında pek fazla söylenecek e, konu yok.
Hı hı.
E, sadece Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın e, denetiminde tam yetkilerin belediyeye verilmemesini istiyoruz.
Hı hı.
Çünkü e, bu sefer at koşturmaya başlıyorlar.
Hı hı.
Kafalarına göre e, yazıp çizip oynuyorlar. E, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın da e, zaten bütün belediye Çevre Şehirciliğe bağlı.
Tabii.
Bu konuda da denetimlerini sıklaştırmasını istiyoruz.
Hı hı.
Ki parti e, başa gelirsek şayet bizi de bu şekilde e, mesela bir Tunceli'de
Ya adam yok, biz gönüllüyüz ya, bize telefon etsinler, biz gidelim denetleyelim ya.
Tabii.
Gönüllüyüz ya.
Tunceli'de bir e, belediye başkanımız var. Çok şeffaf. Gittiğimizde kapının önünü süpürüyor. E, işçileriyle, halkıyla e, beraber emekçi bir abimiz. İsmi aklıma şu an gelmedi.
Allah razı olsun. Tunceli Belediye Başkanımız.
Tunceli Belediye Başkanımız.
Ha evet, evet ya gerçekten de
Yani e, gerçekten tanımıyoruz. Daha tanışmak nasip olmadı.
evet.
Ama yaptığı işleri, evet Ovacık'taydı.
Daha önce de Ovacık'taydı. Ovacık belediye.
Evet, evet.
Ya yaptığı işleri o kadar beğenerek izliyorum ki. Ya mutlu oluyorum ya. İnsan.
Evet. E, şeyleri bile e, toplu taşımaları bile ücretsiz yaptı.
İnsan.
Tabii
Şimdi ona da geleceğiz.
Çok çok büyük hizmetleri var gerçekten.
Hayır Halil Bey, ona da geleceğiz.
Evet.
Sayın Başkanımın e, son dönemde Ar-Ge çalışmasında eline gelen veriler, eline gelen dosyalar bana bir şey söyledi, ben şok oldum. Ben unutmuşum, çalışmışım, önüme bir şey vermişim.
Evet.
Halk için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bazı şeyleri duyamıyorum. Niye? Burada devreye yönetimimiz ve Sayın Başkan Vekilimiz giriyor. Eline veriler Hasan Bey, Sayın Hasan Başkanım dedi. Şu an doksan dakika kalktı. İnsanlar harap.
Hmm, şeyde evet doksan dakika olayı.
belediyelerde maalesef doksan dakikayı kaldırdılar.
Evet.
Bu anlamda bütün öğrenci kardeşlerimiz de e, sıkıntı çekiyor.
Ben çok üzüldüm.
Doğru. İyi yani iyi bir modeldi, iyi bir hizmetti, projeydi ama kaldırılması evet.
Ya öğrenci ya. Öğrenci ya. Halil Bey, öğrencileri öyle bir noktaya iteliyorlar ki bildiğiniz gibi değil.
Maalesef e, son gelen mazot zamlarından dolayı Ee,
Ama bu yani bunun yerine yani daha farklı bir şeyler yapılmalı.
çözüm odaklı olmamız lazım.
İnsanlar aynen daha çok e, vatandaş sıkıntıda zaten o pahalılıktan şeyden en çok zarar gene onlar
Evet.
Şimdi e, bir ara siyaset patladı yine, e, işte seçim kampanyaları yaptı.
gördü.
Bizim buna ihtiyacımız yok Halil Bey. Bunu baştan söyleyeyim.
Evet.
Bizim seçim kampanyası ile ilgili hiçbir şeye ihtiyacımız yok.
Evet.
Biz çok şükür Allah inancımız var. İyi insanları çok seviyoruz. Zaten bunlar bizi doğruluğa götüreceğini biliyoruz.
Evet.
Biz bunda sıkıntımız yok. Ama bir seçim kampanyası başladı geçen sene, böyle hafif bir tıngırdama. Herkes kendi gösteriyor. İlk işleri Buca'daki üniversite öğrencilerine saz çalmak oldu. Ulan sizin hayatınız saz çalmakta geçti zaten.
Hmm. Evet.
AK Parti İl Başkanı Kerem Ali sürekli. Senin hayatın zaten saz çalmakla geçti.
Doğru. Doğru. Evet. Doğru.
Maalesef.
Doğru.
Karşıyaka'daki yaptığın işleri çok iyi biliyorum. Yapmayın. Yaptığınız hatalardan geri dönün. Eğer seçim zamanı benim Buca'mdaki öğrenciye geliyorsan gelme bir daha. Gelme kardeşim ya.
Doğru doğru. Hakikaten yani şimdi e, seçim zamanı gelip de sonrasında unutmak e, seçildikten
Gelme.
Ben kimseyi burada kötülemiyorum.
sonra. Vekiller de yapıyor bunu bazen.
Bakın partilerle ilgili bir şey söylemiyorum. Partiler herkesin kendi düşünceleri. Bak özgür irade.
Tabii ideolojisi.
Hayır söyleyemem, benim ne haddime.
Evet. Tabii.
Ama ben şahısları burada iğne gibi vururum yani abi.
Hı hı.
Vururum, nokta atışı atarım. Şahıs, şahıs karakteriyle temsil eder partiyi.
Öyle olması gerek. Doğru.
E senin o zaman karakterin partiyi kötülüyor.
Doğru.
Algı operasyonu çok büyük Halil Bey. Ama biz çok sessiz sakin ilerliyoruz. Çok derin ilerliyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. Ansın dediğim gibi sat komandoları gibi suyun altına kalktığımızda o gün er meydanında herkesle yüzleşeceğiz.
İnşallah.
İnşallah.
Peki başkanım, önümüzdeki günlerde tabii bir kongreniz var.
Var.
Buca Doğru Yol e, İlçe Başkanlığı olarak. E, İnşallah.
Allah'ın izniyle.
Halil abi işin içine çıkamıyoruz.
Kongre, kongre salonumuz belli mi?
Neden?
Nerede yapılacak?
Belli.
Kaç kişilik bir salon?
İşin içine çıkamıyoruz.
Evet.
Işılay Saygın Konferans Salonu'nda Işılay Saygın'ı o gün anma töreni yapacağız.
Hı hı.
Sayın e, belediye başkanımız mı diyelim, bakanımız mı diyelim, Buca'nın sevilen insanı mı diyelim.
Evet, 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 evet.
Diyecek sözler e, bulunamıyor.
Çok yönlü bir insan Buca'da.
Evet.
Allah ondan bir kere razı olsun. Yaptığı okullardan, bağışladığı işlerden.
Allah.
Ben bir esnaftan duydum bunu, yaşlı bir esnaftan. Oğlum gel dedi, Işılay Saygın'ı tanıyor musun? Biz dedim küçüktük. Sizin dedim ömrünüz yetmiştir. Bizim dedim onu göremedik. Dedi ki bak ben bir gün dedi şu tabelada otururdum, tabelada oturuyordum dedi. Gençtim daha dedi. Çocuğumu dedi okula gönderdim. Para yok. Ekmek salça süreceğiz yok. Bir şey yok. İhtiyaçlıyım. Kitap alamadım o dönemler. Kitaplar parayla indi dedi. Bana dedi bir telefon geldi. Bir açtım telefonu. Alo, ben Buca Belediye Başkanı Işılay Saygın. Nasılsınız? Şok. Senin oğlunun tüm masraflarını karşıladım. Biraz yetecek kadar da bir şeyler gönderdim. Ne olur kabul et. Hayırlı günler dilerim demiş. Sonra telefonda merhaba kapatmışlar. Adam dedi ki ben o günden beri dedi Buca'nın gerçekten kendi insanının kendisine faydası olduğunu gördüm dedi.
Evet.
Ama o günden sonra kaos başladı dedi. Cemil Şeboy'dan sonra kaos başladı dedi. Yok.
Bakın Halil Bey, size ben bomba patlatmayı sevmem ama isim de vermeyi sevmem. Madem bu işte kim ekmek yedi, haram zıkkım olsun derim sadece. Şunu söyleyeyim o zaman. Buca'da metrekarelerce, yani kilometrelerce asfalt atıldı.
Evet.
İsim vermem. Atılan asfalt on beş santim, kayıtlara geçen on santim. beş santim nerede kardeşim? Dediklerinde kamyon ezdi diyor.
Böyle bir açıklama yok.
Ben insanda akıl ararım. Akıl var mı?
Yani böyle bir açıklama sağlıklı bir şey değil ki.
Allah akıl fikir versin demekten başka bir şey bilmiyorum.
Yolsuzluk da bu kadar.
Yolsuzluk evet yani. Var var fazlasıyla.
Kilometrelerce tır tır asfalt nerede?
Evet. Ya bu milletin parası bu ya.
Bakın.
Nasıl yapabiliyorsunuz bunu?
Olmaz.
Evet. Evet gerçekten.
Yine değineceğim. Her seferinde değineceğim. Çünkü ben bu görev aşkıyla çıktım.
Aynen.
Çünkü ben bu çocuklar için çıktım. O çocuklarının boynunun, yani günah senin boynuna olsun.
Evet.
Evine daha ziyaret düzenlememişsin ya. Kaç ay oldu? Evine ziyaret düzenlememişsiniz. Ne oldu? Ne bitti? Neden kafasını sıktı? Ne var? Neden insan ayrımı yapıyorlar?
O kendini vuran e, kahveciyle ilgili bahsediyorsunuz değil mi?
Ben bizzat biliyorum ya. Bak tanımıyorum ama biliyorum, biz Buca'nın kendi insanıyız.
Evet. Doğru.
Ben Serhan Başkan'a dedim ki alo başkanım, Kozağaç bölgesinde bir şey olmuş. Sayın Başkanım bu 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 olmuş, bitti. Bana söylüyor ya başkan bu bu olmuş. Çünkü niye? Biz Buca'nın kendi insanıyız.
Tabii.
Buca büyük olabilir ama her noktasındaki olaylar bize gelir.
Tabii tabii tabii.
Gerçekten de Buca'ya genç bir başkan lazım.
Aynen aynen.
Dinamik, genç, denetleyen.
Emeklilik günlerini böyle doldurmayacak, aktif, ön siyaset hayatı e, açık.
Tabii ki.
Ama sayın
Mümkünse avukat olmasın.
Aynen.
E, Mümkünse mimar olmasın.
<laughs> Evet.
Çarpık kentleşmede yaşadığımız hep mimardı belediye başkanlarımız. Ama Buca'nın gel gör ki vay haline.
doğru söylüyor.
Evet, halkın içinden birisi olsun.
Evet, halkın içinden biri olsun istiyoruz.
Kongrede e, yetecek bir alan bulamıyoruz.
Evet.
Şu an tek korkumuz kongre salonuna sığamayacağız.
Hı hı.
Dışarıya platform kurdurmayı düşünüyoruz.
Tarih belli mi?
Halil Bey gizli, yani bu su altında ilerliyoruz ama
<laughs> Öyle mi?
Evet.
Net değil mi?
e, size şu Mayıs ayında diyeyim.
Ha, Mayıs ayı içerisinde yani.
Evet,
Tamam.
Mayıs ayı içerisinde Allah nasip
kongre
Tam gün ne?
ederse.
zamanını açıklayacağız ama sürpriz.
Tamam. Tamam.
Çok önümüzü kesiyorlar Halil Bey. Bakın genciz.
Hı hı.
Dedik ya, arkamızda devlet yok, millet yok, kimse yok. Arkamızda bir biz varız, yani gerçek sevenlerimiz.
Halkın gücü var.
Çünkü niye?
Allah'ın izniyle halkın gücü var.
Yavaş yavaş yürüdüğümüz için, yavaş yavaş, bunu kötü anlamda söylemiyorum.
Aynen. Aynen.
Yavaş yavaş yürüdüğümüz için pat millete bir şey söylese bizim önümüz geçecek. Millet tanımıyor belki bazıları.
Evet.
İşte biz şampiyonuz demiyoruz. Neden önümüzü kestirelim? Her şeyin tarihi zamanında açıklanacak.
Hı hı.
Ama bizi tanıdıkları zaman iyice, o zaman önümüzü kesiyorsa odur meydan.
Peki e, davetli listesinde kimler var Sayın Başkan?
Çok önemli isimler var. Ankara'dan genel kurul var, divan kurulu var, genel başkan yardımcıları var, eski milletvekilleri var, eski belediye başkanları var, eski meclis üyeleri var.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel.
Buca'nın eski kongrede e, tam gaz koşturan ekibi var. Adam altmış altı yaşında, ölürüm yine diyor, başka yere gitmem diyor. Demek ki gerçekten sevmiş vatanını. Helal olsun.
Doğru, doğru yol.
Tecrübeli isimlerle yol yürüyorsunuz.
Doğru yol. Yol yürüyoruz.
Allah'ın izniyle.
Ee, Allah bin kere razı olsun. Seren Başkan çok tecrübeli. Hayatı yalamış yutmuş.
Tabii tabii. Evet.
Hayatı yalamış yutmuş. Her şeyi görmüş. Ama hiç kötü bir şeyde bulunmamış ama görmüş. Şimdi biz yönetim kurulunu şöyle kurmaya çalıştık. Dediği gibi genç, dinamik, aklı başında selim, yani aklı selim dediğimiz insanlar ve haram yemekten korkan.
Dinamik. Evet. O çok önemli.
Ya sen zaten bir iş yapıyorsan, sana iki kuruş kalıyorsa elhamdülillah çok şükür diyeceksin. Ama ben iki kuruş değil de ya yandakini itekleyeyim, sağdakini itekleyeyim, beş kuruş alayım dediğinde sen, sen bizde yürüyemezsin.
Doğru.
Bizde hiçbir şekilde yol yürüyemez.
Deyip geçiyoruz Halil Bey.
Doğru.
Bu
Bir de şöyle yani bizim e, belediye başkanlarımız göreve gelmeden önceki mal varlığıyla belediye beş yıllık seçim dönemi bittikten sonraki mal varlığının açıklanmasını istiyoruz.
Hı. Bu aile ve çevrelerini de kapsayacak şekilde olmalı.
Tabii. Tabii ki
Çünkü
altı yüz elli milyon.
yani yandaşlarına yapıyorlar, mal kaçırabiliyorlar vesaire.
mal kaçırabiliyorlar yani. Aynen.
Buca'dan giden altı yüz elli trilyon var.
Yani
Ya büyük bir rakam.
aslında elimizde başka belgeler de var. İnşallah zamanı geldiği
Zamanı gelince.
Bunu kongrenizden sonra da inşallah yapacağımız programda evet
zaman delilli, kanıtlı, kayıtlı, belgeli olarak e, sunacağız efendim.
çok iyi olur. Çok mutlu oluruz.
Halil Bey sunacağız.
Yani kamuoyuyla bunu paylaşmaktan.
Bu arada platformu da kimseden yardım istemiyoruz yine. Yapılacak bir şey varsa kendi cebimize yaptırırız.
Her şeyi kendi cebimizden karşılıyoruz şu an.
Hı hı. Ne mutlu.
Bizim kimseye ihtiyacımız yok.
Evet, evet çok güzel.
Biz buyuz.
Ne mutlu.
Biz halkımızı seviyoruz.
Evet.
İnsan seviyoruz. Bakın size bir şey daha anlatayım Halil Bey.
Buyurun lütfen.
Geçen programda söylemiştim ama bu programda da söyleyeyim. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem avluda otururken arkadaşlarıyla bir tane cenaze geçiyor arkadan. Ayağa kalkıyor Peygamber Efendimiz o duasını okuyor. Okuduktan sonra tam oturacak, soruyorlar. Efendim niye okudunuz dua, işte şöyle böyle e, Hristiyan. Hayır diyor. İnsandı.
İnsan, evet. İnsan odaklı.
Bizim, bizim tabirimiz her zaman insan Halil Bey. Biz de parti ayırt etmemek için, biz de mezhep ayırt etmemek için insan olacak ilk önce.
Çok.
Zaten insan oldu mu Allah'ın sevdiği kulu olur o.
Evet. Evet.
Bana çıkarcılar gelmesin zaten.
Doğru. Peki.
Bunlar sadece aramızı bozar.
Evet. Peki başkanım, buradan izleyicilerimiz aracılığıyla veya televizyonumuz aracılığıyla izleyenlerimize ve parti üyelerinize son olarak ne mesaj vermek istersiniz?
Ben şöyle söyleyeyim kısa o zaman Sayın Başkan Vekilime bırakayım. Çünkü Allah razı olsun her konuda,
Buyurun. Serhan Bey.
Allah razı olsun.
her koşulda yanımda, ne olursa olsun yanımda.
Evet.
Allah bin kere razı olsun.
Sizi dinleriz.
Ee, Sayın Başkan Vekilim, Sayın Yönetim Kurulum, Sayın Divan Kurullarım, Sayın Delegelerim, Sayın Meclis Üyelerim, Hepsi hazırlandı.
Evet.
Tam bekliyorlar. Sadece bana dedi ki çıkalım mı? Hayır dedim. Her şeyin bir zamanı var. Allah hepsinden razı olsun.
O zaman o doğru noktayı bekliyoruz.
Evet, çok güzel.
Tüm kadrolarımız hazır.
Çok güzel.
Sadece bizden bir hamle bekliyorlar. Allah da inşallah bize onu nasip eder. Her şeyden öte Allah bizim çıktığımız yolda bizi kimseye mahcup etmesin ya Rabbim.
Amin.
Ben en büyük ettiğim dua bu.
Gerçekten çıktığınız yol meşakkatli, zor bir yol.
Biz mahcup etmesin Allah.
Allah da yardımcınız olsun diyorum.
Allah razı olsun. Sayın Başkan Vekilime bırakmak isterim.
Evet. Buyurun başkanım. Evet, siz dinliyoruz.
Aslında Hasan Başkanımıza aynı şekilde katılıyorum.
Evet.
E, doğru sözlere, doğru konulara değindi. Yönetim kurulumuz, e, şu an meclis üyelerimiz hepsi şu an e, birbirinden kıymetli, değerli ve Buca için gerçekten faydalı olacağını düşündüğümüz insanlar. Yani aramızda mali müşavirinden tutun da e, tabii iş adamlarımıza varana kadar hepsini ayrı ayrı bölgelerde ve konumlarda değerlendireceğiz.
Özenle seçtik.
Ve gümbür gümbür geliyoruz.
Muhteşem.
Allah nasip ederse. E, kongre tarihimizi en kısa zamanda açıklayacağız. Sürpriz.
Tamam.
E, daha başarılı olmak için e, ne gibi yollar kat ederiz? Aramızda yeni gelen ve talepte olan çok sayıda insanlarımız var. Başka siyasi görüşlerden istifa edip şu an bize gelenler var.
Tabii tabii.
Üye defteri yetiştiremiyoruz.
Yani şu anda üyelikleri yetiştiremiyoruz.
Evet, çok güzel ya.
E, çığ gibi her gün ama her gün elli kişi, altmış kişi yeni kayıtlarımız var.
Çok güzel ya.
Ve e, daha başarılı olacağımıza inanıyorum.
Dolu dizgin ilerliyorsunuz yani.
Bir de şu durumda
İnşallah geliyoruz.
Evet.
altını çizeceğiz. Ee, çok özür dilerim başkanım.
Buyurun Hasan Başkanım. Estağfurullah Başkanım.
Ee, şu durumda altını çizeceğiz. Ee, Serhan Başkanımın dediği gibi Sayın Başkan Vekilim dedi ki e, kömür yardımı o bu yapılıyor dedi. Evet yapın edin ama dedi düzgün yere verin dedi. Çok doğru söylüyor. Allah razı olsun. Bir de yapacağınız hayır işlerinde bir daha sakın görmeyeyim. Eğer görürsem ben bunu tüm dünyaya yayarım yine. Veriyorsun hayırı, üye kayıt defterini dolduruyorsun. Ne ayaksın sen ya?
Evet. Yani e, yaptığınız sayılardan üye
Şimdi bu hayır mı?
Tabii.
karşılığını üye beklemiyorsunuz yani.
Belediye araçlarımızla beraber.
Bu hayır mı?
Tabii, doğru. Doğru.
Başka bir şey mi?
Doğru.
Proje mi?
Evet.
Biz projeden yana değiliz. Hayırdan yanayız.
Bu insanların zor durumlarını kendi çıkarlarını kullanmak gibi bir şey.
Tabii ki. Tabii ki.
Doğru.
Bana erzak veriyoruz.
Haklısınız.
Allah bin kere olsun, hep beraber yönetim kurulumuza hep beraber dağıtıyoruz ediyoruz. Üye kayıt defterine ne diyor? Ne diyorsun amca dedim. Üye kayıt. Ya hayır öyle bir şey yok dedim ya sakın. Sakın dedim bak. Ayır lan dedim. Bu tarz şeyleri ayırın.
Doğru.
Dur diyeceksin.
Peki başkanım, e, bir şey soracağım.
Sen artık kimse ezemez dedim amcam. Biz varız.
Kaç koli e, dağıttınız Ramazan ayında?
Yani koliyle baz almasak da yani yardım nasıl yaptık dersek çok.
Yaklaşık. Öyle diyelim. Anladım. Anladım. Öyle diyelim.
Biz de bir sayı veremeyiz Halil Bey.
Anladım. Çünkü ekmek e, belli noktalarda pide dağıtımı yapıldı.
Çünkü hayırın sayısı olmaz Halil Bey ya. Çok yüksek diyelim size.
Koliler falan değil mi?
Çok yüksek size diyelim.
Anladım. Çok güzel ya.
Çok meblağda ulaşmayın. Çok yüksek diyelim.
<laughs> Anladım.
Hayırın sayısı olmaz Halil Bey.
Evet, çok güzel. Çok güzel. Tebrik ederim ya.
Ben ver, veremem yani.
Gerçekten ben takip ediyorum zaten. Biliyorum sizi.
Allah bin kere razı olsun.
Tanıyorum da. Ne mutlu. Başkanlarım çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık, yüreğinize sağlık.
Çok sağ olun.
Yayınımıza katıldığınız için.
Allah'ın izniyle
Allah razı olsun.
Sağ olun. İyi ki varsınız.
inşallah, inşallah alacağız inşallah Allah'ın izniyle.
İnşallah gümbür gümbür geliyoruz.
Evet, inşallah hayırlısı olsun inşallah. Evet. Bir gündeme dairin daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın efendim.